Hanımlar beyler iki fenomen isimle devam edeceğim. Birisi Cengiz Semercioğlu Hürriyet Gazetesi yazarı ve TV yüzümüzde yeni kanalımızda sabahın ilk saatlerinden başlayarak bir magazin programı sunuyorlar. Seren Serengil ile diğer fenomenle beraber Har harikulade bir ikili oluşular. ve TV yüzde Sundukları Duymadık Demeyin isimli magazin programı diğer kanallardaki magazin programlarında geçerek hem YouTube üzerinde hem yayınlarda hakikaten daha ilk haftadan olay oldu. Hanımlar, beyler, Seren Serengil ve Cengiz Semercioğlu. Ne tatlısın. Çok teşekkür ederim. Her Sen... şeyi sana göre ayarladık. Hiç öyle değil. Eski yıllarda masa bu tarafta olurdu. Çünkü benim açım bu tarafa bakan açıydı. Benim masam Sen... hiç o tarafta olmadı. O beyazdı. Beni karıştırıyorsun. Yok. Benim daha uzunum, kumralım ve şu anda daha şişmanım. Sen masa koymuyordun zaten. Bütün dekoru kaldırttırıyordun. YouTube'da senin için var. neler kaldırttım? Her şeyi kaldırttım <laughs> senin için. Ee, masaları, <laughs> her şeyi. Ee, şunu sadece bir dakika. Bir şey isteyecek misin? Ee, dişçi Aa. de gibi olacak tamam geçti. Şimdi Aa. çok güzelsiniz her zaman olduğu gibi. Fakat e, lenslerinizde bir problem var. Gözleriniz kaç numara? Yedi. <laughs> ne yakını ne uzağı göremiyorum. Seçimler ondan böyle. <laughs> Yayında beni göremiyor. Göremiyor mu? Belki o yüzden. Birbirimize yani. bakmadan boşluğa bakarak. Belki de o yüzden Aa. beraber. Çok iyi beraber bir <laughs> ikili oluşturdunuz. <laughs> Programınız Duymadık. Demeyin. demeyin. Sen nefret ediyorsun bu isimden <laughs> ve her program başlarken Cengiz'e böyle bir e, şey yapıyorsun. Bulmaya kalmasın bizim programımız esas. Evet. Sonra ne oldu? Fakat Star TV tabii biz hmm. önemli bir marka oluşturduğumuz için hmm. ama bizi kaçırdılar ismi vermiyorlar. O yüzden mecburen <laughs> bu da kendince uğraşmış uğraşmış günlerce düşmüş duymadık demeyini bulmuş. <laughs> duymadık demeyin. Kötü evet. mü arkadaşlar? Hiçbir cevap mi? yok gördüğünüz <laughs> gibi. Belki, belki Seren haklıdır. Duymayan kalmasın daha iyiydi. Evet. Peki bu ikili de ben tabii ki ee, Cengiz seni çok seviyor, çok met ediyor. Bizim de TV yüzümüzün ilk beyin takımının toplantılarında ben sordum dedim ki niçin Seren Serengil lazım, niçin Seren Serengil lazım? Bir türlü anlayamıyorum. Yani ben sana karşı bir oy kullandım ilk beyin takımının toplantılarında. Neden? Çünkü bence Cengiz'in şov radyoda her gün 4 ile 6 arasında yaptığı program hem telefon bağlantıları hem işte gelen konuklarıyla falan çok iyiydi. Biraz Cengiz'e yüklendim. Sami söylüyor. Dedim ki senin kimseye ihtiyacın yok artık. Sen tek başına bu işi gayet güzel götürüyorsun. Sonra Cengiz bana dedi ki hayır dedi seren serengil gerekiyor seren serengil gerekiyor. Ay, ben Cengize dedim ki sen artık dedim seren serengil manya olmuşsun. <laughs> Neyse sonuçta kabul ettirdi ve siz beraber programa başladınız ve ne zaman ki her sabah ki o saatlerde uyumam gerekiyor size takılıyorum geliyorum bir işte bir yarım saat seyrediyorum sonra bir saat seyrediyorum bazen uyku tutmuyor iki saat seyrediyorum falan ne zaman ki sizi seyretmeye başladım seni büyüğünü anladım. Gerçekten. Sende bir şey var. Belki biraz... Çözebildi mi ne oldu? Çözdüm. Serendeki şey çok akıllı gibi görünmüyorum ama fena yaparım. <laughs> Kesinlikle yaptığı şey bu ve sen de buna tav oluyorsun. Yani Seren durup dururken çok doğru bir noktadan giriyor. İlk başta şey düşünüyor. E, bu niye böyle diyor ki şimdi diye düşünüyoruz. Ve sonra aranızda bir tartışma başlıyor. Harikulade bir münazara ekibi oluşturuyorsunuz ve çok akıllıca yapıyor onu. Ve sonra hangi olay varsa magazinde mutlaka sen bir tarafa alıyorsun, sen de bir tarafa alıyorsun ve biz bir debate izliyoruz. Politik politikacıların yapması gereken şeyi Türkiye'de siz yapıyorsunuz. Magazinde yapıyoruz. Evet. Ama Okan'ın anlattığı mesele doğru biliyor musun? Senin aleyhinde oy kullandı. Ama iyi ki doğduğu gelmedin çünkü bensiz olamazdı. Ya aslında Cengiz'in yanına kimi koyarsan koy olamaz. Benim yanıma da kimi koy. Ben de bu sizden önce... Birazcık yani, tevazu ne olur. Tevazu gösteremiyoruz Birazcık bu konuda. Neden? Biliyor musun? Gösteremiyorum. Neden? <laughs> çünkü Türkiye'de biz aslında magazin programı yapıyor gibi gözüksek de ve temalarımız bu insanları eleştiren bir program olsa da aslında ben ve Cengiz alttan alttan aileyi bozan, ee, işte aldatan işte onun kocasına bakan falan bunları irite edip bunları küçük duruma düşürüp Hı. bunları bu şeylerden vazgeçirmeye çalışıp birilerinin yuvasını kurtarıyor. Aslında sosyal sorumluluk projesine Kendisi dönüştü bu. Sosyal sorumluluk projesi üstlendi. Hastalanıyorum çünkü bu benim. Çünkü bende de küçükken annemle babamla bir kadını aldatmış, ay ayırmış. Dolayısıyla böyle konular hep de zaten magazin onu ondan ayrılması, onu onun aldatması değil mi zaten? Yani çünkü sanatçıların yaptığı şarkıları konuşmuyoruz. Ayrılıklarını, barışmalarını, kavgalarını, aldatmalarını konuşuyoruz. Dolayısıyla bunlardan yola çıkarak aslında bu kötü örnekleri gösterip bunları biraz korkutup caydırıcı. Çünkü bizim konuşmamız caydırıcı oluyor. Yani biliyorsun hapiste bile girdim bu konuda artık yani. yani bu, onu soracağım. O caydırıcı bir şey haline getirip bunları birazcık çünkü buna televizyon aynı zamanda hem eğitici hem öğretici de bir kurum ya, bir durum ya. E birazcık insanların dikkat etmesi gerekiyor. Madem topluma örnek teşkil ediyorlar. Aslında biz magazinden yola çıkarak birazcık aileleri koruyan, kadınları, iyi kadınları koruyan falan bir programız. Yoksa biz herkese aynı magazin konularını işliyoruz. Ama niye biz ilk 20'ye giriyoruz da öbürler ilk yüze girmiyorlar hala? Hele biz yokken hiç girmiyorlardı. Şimdi bizden haber çalıyorlar. 95. oluyorlar gene de. Yani Cengiz ben bu haklıymışım. Meselesi, bu kıza itiraz abi. etmekte <gülüyor> kesinlikle hak. <laughs> hatta programa bile bir daha çıkmasını istemiyorum. Kesinlikle. ya benim çok eski arkadaşım bu kadar. As yani aslında ikinizin ne yapıyor olduğunuzu izin verse ben ona söylesem ondan taraf olacak. Diyor ki biz aldatmak isteyenleri korkutuyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl korku vesaire sokan başından C falan mı yapıyorsun? Kim kime aldatacaksa aldatıyor zaten. Siz evet. hayır, siz siz şunu yapıyorsunuz. Siz ahlaki ahlaki bir tartışma başlatıyorsunuz. Aynen. Ve bu çok doğru. Mikrofonu bırak. Sürekli Düşecek. ses gidiyor. Düşmeyecek dedim. Tamam, Düşerse ben tutarım. Ee, bir <laughs> ahlaki tartışma başlatıyorsunuz ve sorumluluk sahibi bir gazeteci Evet. Bir gazeteci bu adam. Bunca yılın gazetecisi. Ve bir kadın e, bakış açısına, kadın duygularına sahip bir taraf... ...ikisi aralarında bunu etik olarak tartışıyorlar. Ve diğer programlarda göremediğimiz şey bu. Diğer programlarda göremediğimiz şey... ...çünkü siz hakikaten samimi bir iş yapıp bir tartışma başlatıyorsunuz. Benim sevdiğim taraf bu. Yani ben hem senin Ve, açından bakıyorum... bak ...hem onun açısından bakıyorum. Bu mesele zaman. samimiyet dediğin doğru aslında evet. biliyor musun? Çünkü gerçekten benim Seren'le bir konu üzerine herhangi bir konu üzerine şu kino üzerine ortak bir şey düşünebilmem, ortak bir paydada buluşabilmem mümkün değil. Bunu, Bunu defa Amerikalılar defa, love defa. to hate diyorlar. Yani hem evet, aşıksın evet, evet. hem nefret ediyorsun. Aynen. Böyle bir çekişme. MTV'de bir Bilzen Badet vardı biliyor musun? Ne vardı? Bilzen Badet. İki tane böyle çizgi film kar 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 şey karakteri. Devamlı birbirlerine evet. böyle kötü şeyler söylüyorlardı. Hı. İğrençsin falan bilmem ne falan. Biz ikimiz böyleyiz. Bilzen Badet. Evet. Harika. Peki programınıza biraz bakalım neler yapıyorsunuz? Bakalım. ne Bunlar gidecek Evet. Ben ışığınıza bayılıyorum. İlk başta böyle bir ışığınız yoktu. Sen sonra galiba e, masanın altına bir ışık kamyonu aldın, Şu, değil mi? Yok ışından var ben. Karşımda bunun e, yani ikisini birleştirsen şöyle bir şey var karşı. Hayır. Çünkü onu yanmıyor musun? Çarpı 4 diyorum sana Okan. Bak. Ve Ama şimdi bir şey bu şeyle karşıya bunu, bunu Buradan kameraya bakabilmen mümkün değil. Mümkün Karşıdan değil. büyük bir ışık huzmesi <laughs> geliyor. Nasıl biliyor musun? Gözlerin kör oluyor. Bana diyor ki Lütfen aynısını sen de koydur. Bir gün koydurmaya. Çünkü kaldım, çok kötü çıkıyor. Yani. gözüm çarıyor. Evet. Bu <laughs> nur inmiş gibi değil de tabii. alttan nur çıkmış gibi bir <laughs> evet, e, e, aydınlanması var. var. Şöyle ama tabii ki göz altları için falan gerekli. Yok bir göz altı için falan. Ben değil, şu, şu şey. anda fazla makyaj görmüyorum sende ama televizyon evet, programında daha değil. çok makyaj yapıyor musun öyle mi? Daha çok özleniyorum tabii kendi programı. <laughs> <laughs> Şimdi buraya yani seni çok sevdiğimiz için apar topar geldik ama orada sabahleyin kendi sahneyi astrolesi gibi çıkarmış gibi çıkıyorum. Çünkü benim seyircim, beni seven hanımlar benim gibiler zaten. Süslüler. Hmm. Seviyorlar. Saçımı nasıl yapıyorum, Gözüme ne sürüyorum, dudağıma ne sürüyorum, onu bir gün yapmadığın zaman niye farını renkli sürmedim bugün diye kızıyorlar mesela bana. Yani beni böyle kabul ettiler, böyle seviyorlar. Benim bir tarzım var, o tarzını seviyorlar, benimsiyorlar. Son kocanla kaç kere evlendin? Bir e, Maldivler'de <laughs> aynı kocayla kaç kere evlendin? Bir e, e, Yaşar'la, bir. E, son e, görüntüler Maldiv'dendi galiba. Evet. Ne kadar sıkıcı bir yer, benim için fena oldu. Benim içim sıkıldı. Sonra e, sevgili eşinle konuştuk. O da dedi çok sıkıldık, çok daraldık dedi. Çünkü Maldivler dediğimiz bir yer. Hani Maldivlere gidiyoruz diye bir yerin adı Maldivler diye bir sürü ada var galiba. Yani değil her mi? ada ayrı bir otel. Siz her adada bir adada evlendiniz. Ondan önce bir yerde daha evlendiniz. Bodrum, biz orada... Ben üç tanesine gittim. Sen üç, tanesine gittim. <laughs> üç tane düğünlerine gittim. Bir Bodrum'da gittim, bir İstanbul'da gittim. Bir de başka bir yerde daha bir şey yapmıştım. Anlamıyorum. kendinizi mi önemsiyorsunuz, evliliğinizi mi önemsiyorsunuz? Niye üç kere evleniyorsunuz? Öyle değil. Ee, biz e, şey, Saint-Tropez'e gittik ve orada Marsilya'da ancak konsolos olduğu için Marsilya'da evlendik. Nikah kıyıldı orada ama düğün yapamadık. Düğün yapamadığımız için de... Sentrope ile Marsilya arası baya bir uzak. Bir buçuk saat. E, bir buçuk saat evet. Evet yani Sentrope'ye gitmek istedim. Sentrope'de veyahut da işte e, Monte Carlo'da bir yerde evlenmek istedim. Sonradan öğrendik ki konsolosluk sadece Marsilya'da var. Oraya evet. gittik orada evlendik. Orada e, ama annemizi falan filan çağıramadık. Arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla da bir düğün yemeği yapmak istedik. Onu da Bodrum'daki evin bahçesinde yaptık. Hani arkadaşlarımız gelsin diye. Oo... Sonradan da Maldiv'de... İstanbul'daki peki? İstanbul'da nerede yaptık? <laughs> İstanbul'da da var bir tane. Hayır. Geldim ya ben şey kestim. O Yüzükleri nişan ben taktım ya. Ne alakası nişan o ya. Ha tamam bir de o Abi, var. Aa, bunlar ben da herkes izliyorum. nişanlanıyor. Ben yapınca olay oluyor. Bir tane nişan yaptım bir de nikah yaptım. <laughs> Maldiv'de de oranın böyle geleneksel bir şey vardı. Onlar bize öyle bir sürpriz yaptılar. O da o yani. Bir, bir de şey diktiniz orada. Ağaç, ağaç diktiniz. <laughs> bir dikili ağacımız olsun dedik. <laughs> Bu yaz düğün var mı peki? Ha? Bu yaz düğün var mı? <laughs> Bu yaz artık ne var göreceğiz. Peki peki peki. Pe. Ee, Seren'in Instagram görüntülerine bakalım. Orada e, düğün de var. Evet. Çıkıma bak Dur, ya. Kahvaltıyı söyleme. Dur. <laughs> Galiba odanızın önündeki havuz değil mi orası? Evet kendi odam. E odanızın önündeki havuzda Hı. ben ilk bunu seyrettiğim zaman şey anladım. Sen varsın, kocan var, bir adam daha var. O adam kim? <gülüyor> <gülüyor> Maldivler'de Ay. bir tane Türk var orada. O da bunlarla aynı. O da havuzda... Orada karısı da var ama aynı. Ya yani o bizi çektiği için, karısı eşi çektiği için. Ha eşi mi klip... çekiyor? E tabii eşi çekiyor. Ha. O yüzden biz kapul olarak <laughs> aslında e, ben... Hayır ama an, bunu anlatsana, videoda söylesene diyor. Balayındayız, havuzumuzdayız. Bir de başka bir adam var. <laughs> diyor ki üç, üç kişi ne balayı yapıyor bunlar? Söylesene eşi de burada o çekiyor filan oraya... Belki garson tutuyor çünkü. Canım biz oraya balayına gitmedik biz oraya benim e, şarkımın aslında klibi, klip çekimi için gittik. Hı -hı. Gitmişken de böyle bize balayı, balayı yaptık. Balayı, evet gitmişken de balayı evet, kıvamında tadında evet. geçti yani. Peki devam edelim. O da klip yönetmenim ya, Coşkun Turgut. Sabah çıktım ağaçtan topladım. Ya keşke yaşar da olsaydı ya. ya. Bayılıyorum derdi aşkım ya. I love you, I love you Ya. ya. Aşkım çok Seviyorum ya. ama gerçekten. Ya. <laughs> <Ne? gülüyor> Bunlara seviniyor musun hakikaten? Oradan böyle çok iki yumurtayı kalp şeklinde kırmışlar o, falan. o gene çok büyük bir şey benim için. Ben nelere seviniyorum Bir bilsen ağlarsın ağır halime. Ve her yani bana yapılan her küçük şeye çok Hı. seviniyorum ve çok mutlu oluyorum. O zaman karşımdaki insanı daha çok seviyorum. Sen bebek misin hala ya? <laughs> seni mi söylüyorum hakikaten. Ben seni ne çok seni oldu. 20 evet. seneyi geçmiştir. Evet. Tanışalı. Aynen. Yani ben hep seni böyle ya sen bir büyümeyen bebek misin? Neyse, bunu haberi var mı? Cengiz'in bundan haberi var mı? Kocanın bundan haberi var mı? O da, ha, söylüyorlar mı? yani şey diyorlar ona. Yani 15 yaşında zeka kalk diyorlar. <laughs> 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 15 yaş zekası iyi daha aşağı olmasın mesela. <laughs> Benim o... birazcık evet Hayır, büyümeyen bir. tarafım. bir dakika bir dakika. dakika sen zeki bir kadınsın bir dakika burada bir şey yok. Fakat çocuk tarafı bir çocuk tarafım, tarafım var. var evet. O şey işte. Ama bir şey söyleyeceğim. Babacığın, anneciğin seni şımarttılar. Güzel bir hayatın var. vardı. Güzel bir çocukluğun oldu sanıyorum ki. Yani Öyle o güzel mi? bir çocukluğum olduğundan dolayı değil ama... ...hep Hı. böyle el bebek gül bebek olduğu için... Hı. ...hep kendime... E, ...annem de çok dominant bir kadındı sağ olsun. Hı. Biraz geç büyüdüm belki beyin olarak yani. E, böyle olmadık şeylerden hoşlanırım. Evimde saat altıda evime girerim. Köpeklerimle oynarım. Yani hiç kendi yaşımın insanı değilim yani. Ve sevdiğim ve e, özlediğim ve mutlu olduğum şeyler... Benim yaşıtlarımdan çok daha farklı. Hani 17-18 yaşındaki insanların Hı -hı. sevdiği şeyler. Hayatım, köpeklerim. işte koyacağım orada kahvaltı hazırlayayım, yemek hazırlayayım, işte sinemaya gidelim, onu Hı -hı. yapalım. Yani benim bu kadar küçük bir dünyam var. Kocam çok... buna, kocam buna hazır mıydı? Bir kere fedakar bir adam. Fedakar. Allah, bir adam. acaba kim fedakar? Ay işte dışarıdan ben her şeye başlıyor. Ben böyle kavga yapıyorum. etmeyeceğim hapsi, seninle. kocanın kadar, kocanın ne kadar şeyin. fedakar bir adam olduğunu sen söyledin zaten. Onu tekrar ediyor. Aynı kadar fedakar, fedakar diye benimle hangi konu seninle? içeriğinde yani? E hangi hayır konu? ama fedakar... işte senin bu bir sıkıntılar yaşadın işte birkaç gün yok efendim bilmem ama ne falan. Ama üç gün cezaevine girdim yani. O, onun fedakar tabii ki. <laughs> Ondan sonra daha büyük fedakarlık yaptı bence. <laughs> orada fedakarlık değil. Orada arkamda Okan Bunların duruşun. ilişkisi nasıl başladı biliyor musun? Biz şimdi televizyon programı yapıyoruz. Hapis cezası aldı Seren. Ve hapis cezası. Bu da Cengiz'in yüzünden oldu bu arada. Biliyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> biliyor musunuz Kötü gerçekten? Partner. Çünkü zaten o kadın hakkında beni konuş tutturmuyordu zaten. Konuşma diyordu. Çünkü yukarıdan kanaldan diyor telefon açıyormuş kanalın sahibine. Konuşamıyorum. Bir kadın arkada gözüktüğü için girdim içeriye biliyor musun? Hmm. Evet Cengiz bence beni götürmek istedi cezaevine. <laughs> Orada dişimi içerisi içerisi içeri tıktırmak istedi. İçeri tıktırdın ve hala benimle berabersin. Giderken evet de seninle beraberim çünkü Canım yani benim. bir şey söyleyeyim bir tarafım çok seviyor onu gerçekten hmm. ve çok özledim onunla program 6 hmm. hmm. ay ayrı kaldık hmm. çok ama Yan yanayken de bu kadar iki insanın yani anlaşamaması ve ayrı düşüncelerde olması gerçekten mesela bir konu oluyor. Ayrılık iki insan ayrılıyor. Ben bir kadın olarak o iki insanın ayrılmasını istemiyorum. Tamam. Mesela atıyorum olayla Olay, Ahmet tarafından bak e, evliliğinizin temelini ben attım hapse girerek. Kesinlikle. Çünkü bu yayından çıktı hapse gidiyor. Hmm. Yaşar da o arada. <laughs> Yaşar da niye Yaşar o <laughs> ara bizde? Yayından çıktı hapse gidiyor. İşte, <gülüyor> evet <gülüyor> Türkiye evet. Yaşar niye o ara bizde habire? Bence siz o arada, hep beraber beni içine sonra, <laughs> sonra baktım bunlar, bizim tabii kamerayı taktım ben bunların peşine, hapse giderken biz de takip ediyoruz. Takip ediyoruz ki bir gün sonra ben bunları Et, yayınlayayım. Etimden, Ona, sütümden faydalanıyor. <laughs> ben hapise giriyorum, üç buçuk atıyorum orada. Bir baktım bir polis oto, şey minibüsün içinde bir kamera. Siz neredesiniz? Biz sizin, sizin programda diyor. Bizim polis şey koymuş, kamera koymuş. Kamerayla gidiyor bunlar, Yaşar bir tarafta, e, Seren bir tarafta. Baktım bunların elleri böyle bir anda hapse giderken o Türk filmlerindeki <laughs> gibi birleştiler. Hayır canım benim. Birleştiler ya. ve bir daha da ayrılmadılar. Şey... Allah ayırmasın. Aynen. O... Ayırmasın. Her şeyde bir hayır varmış arkadaşlar. Peki gerçekten. Ee, şimdi 9'da e, başlıyordunuz ne oldu şimdi? Onda Ramazan başlıyoruz. nedeniyle onu aldık. Hayır Gayet Ramazan doğru. nedeniyle evet. falan almadık. Bundan sonra 10'da Ramazan... yapacağız. Bir anlaşabildiğiniz bir konu var mı çocuklar? <laughs> hayır 10'da yapacağız. Hayır. Şu çünkü Ramazan'da herkes oruçlu ve oruçlu oldukları için yataklarından geç kalkıyorlar. Biz de kanalımız biliyorsunuz çok yeni TV100 ve o yüzden 9-11 olan saati bir tık ileri aldık. 10-12 yaptık ki kalksınlar oruçlu insanlar daha geç kalktıkları zaman bizi karşılarında görebilsinler. Zaten hemen de reytinglere yansıdı bu. Ama bu demek değil ki Ramazan'dan sonra biz 9'a geçmeyeceğiz. Evet. Geçeceğiz, geçmeyeceğiz. <laughs> geçeceğiz geçmeyeceğiz güzel izlenmeler <laughs> alıyorsunuz bazı izlenmelerinizin youtube'daki tekrarları da hemen çok güzel oluyor evet. ortalamanız da çok güzel ee, youtube canlı yayındaki şey e, izlenmeleriniz de çok güzel artık bugün e, tv yüzü e, digiturk 37 e, D-Smart 37 ve bütün kılçık antenler uydular bilmem neler falan her şeyden izlenebiliyor aynı zamanda youtube'dan da e, canlı yayını var güzel içerikler yapıyorsunuz yeni dosyalar açıyorsunuz bu daha gerçekten e, bizim performansımız %30'u falan çünkü e, yeni bir kanal. Hmm. Sen de biliyorsun ki başından hmm. beri bu kanalı kurarken gerçekten de çok emek harcandı, hmm. çok e, kafa yoruldu hmm. ve çok kısa sürede Türkiye'de yapılmış, yayına çıkmış herhalde ilk kanal. En hızlı. İki buçuk e, ayda çok hızlı bir şekilde yayına çıktı ve iki buçuk aydan sonra. Ve bugün işte ikinci haftamız değil mi? Senin ikinci programın. Evet, evet, aynen. Ve ikinci haftamızda evet, aynen. bunun geri dönüşümü çok hızlı bir şekilde oldu. Dolayısıyla şimdi bunları oturtmaya çalışırken bizim geçmiş performansımızdan tabii ki bir tık daha altındayız. Ama bunu Kim diyor onu? ya? Kendi adına konuş. Ben gayet i̇çerik olarak diyorum içerik. Bize içeriğe gerek yok. Senin anlamadığın Bak, bir şey var. Bir şey söyleyeceğim. Bizim şey... Hakikaten size yok. sizi kol uğurlayacağım. Gidip kavganızı Aa, dışarıda dışarıda ay, yapın. Şey ee, saçma sapan şeyler söylüyorum. Koy, Senin klibine bakmak söyle. istiyorum. Klibini Cengiz yayınlamak istiyor. Hayır. Seyrettim o programı. Klibini Cengiz ya yayınlamak evet. istiyor. Sen yayınlatmıyorsun. Evet. Zorun ne kadın? İstemiyorum yani. Niye? Nasıl klibini? niye klibini o zaman. yayınlatmak istiyor. Çünkü şöyle her yere haksızlık olmasın. Her yerde aynı Ya anda o kendi dedi. program yaptığın kanalın başka kime haksızlık olacak? Çünkü o orada Seren burada şimdi magazin programı yapıyorum bu bay ama orada da şarkıcı Seren Serengil olarak var. Şimdi bir ayrıcalık yapmamak istedim yani hakkaniyetli davranmak istedim. Ben de Haklı. Peki tamam. Doğru. Ha? Yayınladım. Yayınla <laughs> yayınlayamadın hepsini. Peki o zaman klibini göstermeyeceğiz. Bir kısmını gösterebilirsin. Çok az. İstediğiniz <laughs> diye ne Ne yani. kadarını gösterelim? İşte yani hepsini göster. Peki biraz gösterelim. Peki. Ama <laughs> vermeyiz fazla veremeyiz. <laughs> Çok fazla onlara. Bu kadar güzel klip bu seyirciye fazla. Estağfurullah. <laughs> Hak etmiyorlar. <laughs> ya Seren ya. Çok güzel olmuş hakikaten görüntülerin falan güzel. Klipte bir yenilik var mı? Ne gibi? Yani yeni bir şey oluyor mu? Sen ee, dolaşıyorsun çayırda, çimende, kumsalda. <laughs> havuza giriyorsun. Banu Alkan'dan beri böyle biliyorsun. Aynen bu aynen. Ama... Ondan sonra gözlüklerin falan her şeyin çok güzel. Şarkı yabancı bir şarkı. If I Never Sing Another Song diye bir şarkı. Matt Monroe diye Biliyorum, bir adamın. Biliyorum annenin çok sevdiği bir şarkı. Ay, sen bayağı takip sizin ediyorsun. Sizin evde. E, bak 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 bayağı bir ben takip ediyorsun. Kurbanınızım <laughs> sabah her sabah sizin kurbanınız <laughs> benim. Her şeyi adam. hatırlıyorum. Her şeyi hatırlıyorum. Evet, Programınızı çok bir de bir defa kanalımız yeni. Kanalımızı seviyoruz. Dikkatle takip ediyoruz. İkinize bayılıyoruz. Bayağı Farklı büyük adresiniz. transferler var. En büyük transferimiz sensin tabii ki. Ben bir transfer değilim. Ben bir yerde değilim. Ben sokakta dolaşıyordum. Nerede de? Beni buldular kanala getirdiler. Ben <laughs> e <de> bir yerde <laughs> e değilim. <tamam> abi seni <laughs> transfer sizsiniz. İkinizsiniz transfer. Ama sende var. Okan Bayılgen var. İşte biz varız. Zaten... Başka birisi hadi gerek Başka var. birisini almaya gerek yok. Herkesi kovduracağım. <laughs> Üçümüz kalacağız. Üçümüz Ana kalacağız. haberler, ara Ana, haberler. Hep, hep, hep beraberce <laughs> yaparız. Dövüşe dövüşe. Peki. Alkışlıyoruz Seren Seren. Seren Seren. Seren Seren.